1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaç tane varmış Kaan? 4. Say bakalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aferin Kaan'a. Kaç tane var oğlum? 4 tane varmış. Saydın mı? Saydın mı? Nasıl bakışlar öyle? Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaan saydın mı Kaan? Saydın mı oğlum? Hadi say. Bak Kerem senin yaşındayken konuşuyordu adam. Sen de konuş. 1, 2, 3, 4. Konuş lütfen. Lütfen konuş lütfen. Konuşacak mısın? Neden? Konuşalım. Lütfen. Konuşalım mı? Kaan konuşalım mı? 1, 2, 3, 4. Hadi say oğlum. Sayacak mısın?